Ruhunu besleyen insan, nefsini aç bırakır. Ruhu beslemek, insanın hakikate ulaşma arzusunun bir tezahürüdür. Ruhunu ilimle, hikmetle ve erdemle doyuran kişi, nefsin bitmek bilmeyen isteklerine karşı bir kalkan kuşanır. Tıpkı susuz toprağın yağmurla dirilmesi gibi, ruh da manevi gıdayla hayat bulur ve olgunlaşır. Ruhunu besleyen insan, hırsın, öfkenin ve tamahın ağırlığından kurtulur. Kalbi sükunet, zihni huzur bulur. Nefis, her an arzularıyla insanı esir almak isterken, ruhunu besleyen kişi bu esarete boyun eğmez. Çünkü bilir ki nefsin doyurulması, ruhun aç kalmasına sebep olur. Oysa ruhunu doyuran insan, nefsini aç bırakarak gerçek özgürlüğe ulaşır. Böylece ruhunu besleyen kişi dünya nimetlerine karşı ölçülü olur ve hakikatin ışığında yürür. Bu tarz videoların daha fazla kişiye ulaşması için beğen, yorum yap ve takipte kal.